Müslümanlara genelde aşağılamaya çalışanlara baktığımızda bunların ekserisinin Batılılar tarafından dikte edilen eğitim ve hayat nizamı içerisinde aşağılandıkları için bu onlarda bir kaygı bozukluğuna yol açıyor. Dolayısıyla bu kaygı bozukluğundan kurtulmak için yer değiştirme yapıyorlar. Kendilerine yapılan aşağılama uygulamalarını kendilerinden daha zayıf, daha adi, daha basit gördükleri, örneğin Afgan Müslümanlarına, işte Arap Müslümanlarına, Zenci Müslümanlarına aşağılayarak psikolojideki savunma mekanizmasını hayata geçiriyorlar. Bu insanların temel sorunları üstünlük ve süperlilik algılarındaki bozukluktan kaynaklanıyor. Bu da inançlarındaki zafiyetten, seküler pozitivist yaklaşımlarından dolayı oluyor. Bu düşüncede oldukları için ne İslam'a giriyorlar bu manada, ne de Batılılar gibi olabiliyorlar. Çünkü Batılılar onları aşağılıyorlar. Batılıların istedikleri gibi de olamıyorlar. Çünkü sonuçta bir aidiyetleri var. Yani Türk olmasa bile, Müslüman olmasa bile, yani köken olarak bu topraklara aitse bir şekilde onlar için, örnek veriyorum, bir Doğu Roma, bir Vaspurakan Batılıların gözünde vahşi, putperest ya da yani yok edilmesi gereken varlıklardı. Dolayısıyla bu kişiler iki arada bir derede kalıyorlar. Oysa ki biz Müslümanlar şöyle düşünüyoruz. İzzeti, üstünlüğü, süperliği Allah'ta, Resulü'nde ve müminlerde buluyoruz. Dolayısıyla da bizim için üstünlük olarak, süperlik olarak Müslüman olmamız yeterli. Müslüman atalarımızla da övünüyoruz. Niye? Çünkü Allah'ın dini için gerçekten gayret etmişler. Bu toprakları bize vatan olarak, miras olarak bırakmışlar.